Dikkat et.
Evet Polatcığım hoş geldin.
Arttı.
B'ye mi gideceğiz? Gel.
Aa, ilk şerif çekiyorum ben.
A A A A A A.
A mı?
He.
Ya ben ilk el bir şey çekmiyorum. Ben ilk el sadece şerif çekerim.
A'yı ve B'yi kapattım amına koyayım. Onur işaretliyorsun, çıkıp vuruyorum.
B'ler sanki ama.
B'ler B'ler.
Vuruyorlar B.
Spike yerleştirildi.
Oğlum B'ye nasıl kurdular? Onun yok mu B'de?
Amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu işsizin beklediği yere bakar mısın?
Hayırlı olsun.
Kanka ben A gelirler.
elli beş.
Tamam senle ben B'ye gidelim kanka.
Kamerayı düzgün ayarla Cypher. Çirkin çıkmasınlar.
Ben buradan nereleri kapatırım bir bakayım. Oo.
Reislerinin çenesini kapatacağım.
Lan spreyimi sikeyim. Sage diyeceğim de fuller kendine. A basıyorlar.
Bunları ben amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Hakikaten amına koyayım bunları.
Almaca yok.
Hemen sağında Ege. Omun A F K kanka Tex. Ya bombası yola kurmuş. İt herif.
Senin ben amına koyayım.
Yavşaklar kendi içeride kalır. Aptal Sage.
Kanka bunlar bir A B bir A yapıyorlar. A yapma ihtimalleri şu an kaç?
yüzde elli.
Efendim ne o?
Hayır atamaz.
Vandalım yok ki.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Düşmanlar B'de.
Kaç kaç.
Döneyim mi? Güzel.
Spike B'de düştü.
Bakalım herkes nerede?
Lan mid mid mid. Reyna midde.
Bir düşman kaldı.
At var belanı. Ne yaptı onun? Helal.
Bela mı attın lan sen?
Evet. <laughs> Bak evde kayıtta.
Dolduruyor.
<laughs>
Bu yarının son turu.
Ballı.
Alabilirim. Kime ne lazım? Silah var.
Ben sumomu açayım, sen sonra kapını aç.
B'de düşman.
Aç kap şeyini aç, sumonu aç. Bunlar A'ya dönüyor.
Dolduruyorum.
Salmasam iyiydi ya.
Ben yine ne olur ne olmaz bekliyorum burada.
A'dalar mı şu an?
Yok gibi.
Zehir küreden salınıyor.
Vallahi ben kapattım her ihtimale karşı. Video dikkat, şeye dikkat et, halata dikkat et.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Zehir devre dışı.
Son otuz saniye. Spike B'de düştü.
Zehir
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya zehire bakıyordum ya.
Evet, Polat'ı izliyoruz.
Polat sendeyiz.
Vallahi hadi.
Çıktı gitti mi? Brimstone gitti.
Polat değil. Ultin var.
Bir düşman kaldı.
Sağında hemen. Ultini aç böyle çözseydi keşke.
Helal.
Varmış bizde de bir şeyler.
Tek tabanca.
İşte bizim istediğimiz Valorant oyuncusu.
Şimdi bir de ağır çekim göster.
Taraf değiştiriliyor.
Phoenix. Ha, sen de az değil misin ha? Etkilendim. Biraz da gözüm korktu ama.
<laughs>
<laughs> Unutmamışız ya.
Var bir şeyler var.
Hızlı hızlı.
Ben koyarım buraya virüsümü. Gireceğimiz zaman atarım, gireriz. Şöyle yapsam ne olur?
Yemeğimizle oynadığımız yetti. Zehir yükseliyor.
Baya baya Dolduruyorum.
Teko.
A'da biri var. Dolduruyorum.
Ya ara.
A'da biri var.
Zehir perdesi indi.
Spike'ı aldım. Öldün çık.
Zehir yükseliyor.
İki kişi üst. Kapı iki kişi.
Öldü. Zehir perdesi indi.
Neon uyan artık Neon. Uyanmasan da olurmuş.
Zehir yükseliyor.
Ya öf. otuz vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de çok vurdum.
Orman A F K kalmasa çok güzel olacakmış.
Maç sonu rapor ederiz ya.
Hı, en azından şuraya bir smoke ataydı. Bir de şuraya süper olurdu.
Nefesin olmadığı yerde kahramanlık kalmaz.
Spike ne onda?
O yüzden onu takip ediyorum.
Ben de şöyle bir şey yapsam ne olur?
Acıma yetme.
Gelir koyar götüne gider.
Pardon bro. Ultim hazır. Ortada biri var.
Oy sağ var karşı var. Amına <laughs> koydum. Hart'sı. Duvarın sağında da var. Tapta da var. Viper önünde aynı.
Dolduruyorum.
Takip edin gitmeyi.
Spike A'da düştü.
Spike'ı aldım.
Defol.
Burası.
Zehir küreden salınıyor.
Spike'ı yerleştirdim.
Zehir devre dışı.
Burası. Ah, göremiyorum.
Biri de solumda.
Solunda var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka nereye bakıyorsun?
Ya hayır ya. <laughs>
Kanka baksan pencereye var ya on numara olacaktı ya. Reyna kör attı.
Oğlum Spectre'yi de nereye bakayım?
Shoulder peek atabilir. Baksan var ya almıştık ha bu arada.
Ya.
Son sayı.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor. Bundan faydalanalım.
Çok saçma bir şey yapayım mı?
Bu derecesiz mi bu arada?
Derecesiz kanka. Dereceli giremiyoruz maalesef.
Ha.
Ranklarınız çok yüksek.
Neyse oğlum sen çık biz Polat'la bir öyle falan.
Ben kaçar.
A'ya gidiyoruz A'ya.
Ben tam gaz diye girdim bu arada. A'ya çok geç değil mi bu info için?
Ben fake veriyorum dedim ya oğlum, niye geldiniz?
Zehir perdesi indi.
Mid'den açılırız.
Dolduruyorum. Mefta.
Duvar üstü bir.
Abi nasıl gitmez o mermi?
Spike ortada düştü.
yüz altı vurdum ya. yüz altı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani nereye bakıyorsun?
İt bakalım herkes neredeymiş?
Dikkat dikkat.
Kanka hiç sıkıntı değil. Bazuka yiyordum.
Savunucular kazandı.
Oğlum tam gazmış hani derecesizdi.
Derecesiz tam gaz işte. <laughs>
<laughs> Ya siktir git.